Bundan önce gene söylediler, Sayın Cumhurbaşkanımız kabul etmedi. Hani bu daha yeni değil, bunu önceden olması, yirmi sene önceden olması lazımdı. Şu, şu ana kadar çok geç kalmışlar. Başka ülkeleri görüyorsun. Adamlar kaç yaşında emekli oluyor. Bizim Türkiye'de öyle bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanımıza da güveniyoruz. Hani şu ana gene sırtındayız, gene arkasındayız hani. Ama bunu çok geç kaldı daha. Erken olması lazımdı. Sayın Cumhurbaşkanımız kalmış televizyonda açıklıyor. Kendisine Allah razı olsun ama ben yarın ben gittiğim zaman o kapılar kapalı diyor ki öyle bir açıklama yok. Acaba karşı tarafta oturan masada oturan kişiler acı yetkisi tam versin ya. Bugün bir elektrik faturası borcu varsa ben de elektrik borcum var. Oraya gittiğimde diyor ki öyle bir yasa gelmiş. Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü yere vurmasınlar. Gittiğimiz zaman kapıları kapamasınlar. Bugün diyorlar ki su faturası kesmez. İki gün önce su faturası geldi. Cumhurbaşkanımızın sözünü neden yere vuruyorlar hani? Bunu acı bir ilgilensinler hani. Türkiye peygamberler şehri de Urfa'mızda var. Her tarafı Şanlıurfa, Türkiye çok güzeldir. İnsanlarımız da çok güzel abi. Başka yerlerden geliyorlar. E sağlam bir yer yok abi. Türkiye'ye geldikleri zaman Türk insanımız şu anda hani din, din için değil, Allah'a ina, ina, inanmama şeylerimiz geldi. Şu anda ben de öyle inancımız bit, bitti abi. Ondan dolayı turistlerin de kayıp etmem. Geliyorlar adamlar para, paralarını dolandırıyorlar, hırsızlık oluyor. Sağlam yerler yok abi. Güvenecek yerler olmadığından dolayı abisi. Adamlar ondan dolayı ne yapıyorlar? Gelmek istemiyorlar abi. Bakıyorlar her pırıldalı Türkiye'de var abisi. Yazık ama adamlar günahtır. Adamlar paralarını cebine koyuyorlar. Diyorlar ki Türkiye'ye bir para kazandırak hani. E, ne yazık ki şu anda Türkiye'de her taraf pırıldak olduğundan dolayı kurban oldum. Allah da işte bırakmıyor. Şu anda onun zorluğunu çekiyoruz abi.